Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyoruz bugün?
Bugün kuaföre gidiyoruz.
Evet, bir değişiklik yapmaya karar verdik.
Ablaya saçını taşıdı.
Evet, seninkine de bakacağız ama sana bir değişiklik yapacağız değil mi?
Evet.
Bakalım seninki güzel olur, seninkini de kestireceğiz. Ablamıza da bir değişiklik yapacağız. Bakalım artık nasıl bir değişiklik yapacaksa kuaförde karar vereceğiz. <laughs> Mustafa Miraç'ınki zaten kestirdik. Değil mi anneciğim? Çok güzel oldu benim oğlum da. Sıra ablalarda. Biz hazırlanıyoruz o zaman. Çantamızı da alıp çıkıyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım gidiyoruz o zaman. Hadi.
Çok heyecanlıyım.
Hadi. Hadi gidelim Amine. Hadi yürü anneciğim.
Kapıyı aç.
Sen orada kal. Saçı sen de kalın mı bilmiyorum, bana kalın geliyor. Bir ara dedim, değil mi?
Saçı kalın.
Bir ara dedim ara makas da attırayım ama.
Yani katı kestik mi ara makasa gerek yok.
Değil mi? Zaten gerek kalmıyor değil mi? Tamam.
Ama küt olursa, kalın saç oldu mu küt güzel durmuyor.
Aynen doğru aynen. Yo dediğin gibi o dediğin şekilde daha hoş olacak. Hayır siz orada otur. Siz orada otur. Ablanınki bitsin sıra seninkini yapacağız. Ablayı neyi göreceksin ama. <laughs> Önce ıslatacağım.
Sıra sende Amine Erva. <laughs> Saçını açalım mı? Ha?
Evet.
Kızıma da güzel bir şey yapacağım. Evet şöyle yapalım. Bakalım seninkini nasıl yapacağız. Buna iki küçük perçem bıraksak yeter. Saçlar zaten kıvır. <laughs>
Baba burada
Bırak hiç sesini etmiyor. İyi oldu. Nasıl oldu Asmi? Bence çok güzel oldu. Eve giden bir duş da alırsın. Çok güzel olur. Buna da iki tane perçem bıraksak yeter bence. Saçı kıvırcık. Aynen. Saçı kıvırcık ya.
Sen bir şey yapmıyorum.
Dur anneciğim.
Gel bak.
Heh. <laughs> Birazcık ıslatsın abla. Ben diyorum saçı kıvırcık ve aşağıya doğru yapsak olur mu?
Nasıl yani?
Asmin'inki gibi yani. Çok güzel oldu Asmin. Bence seninki bak güzel oldu. Çok sana yakıştı. <laughs> Ben beğendim. Sen beğendin mi? <laughs> Beğenmedin mi?
Beğendim dedim.
Ha, ne bileyim demek de beğenmedim. Yüzüne de tam oldu. <laughs> Buraya mı geçeceğiz? Gel. Biraz bu tarafa gel. Gel anneciğim biraz bu tarafa gel. Bana doğru yaklaş. Heh, ablaya bak. Saçını kafanı oynatma.
Aslında anneye bak. Hiç oynatma, tamam mı saçını?
Heh, böyle.
Buradan başlıyor.
Aynen aynen çok kısa olmaz. Aynen kıvıracak ya onunki aynen.
Saçı zaten orada.
Toplanacak çünkü.
Kıpırdama. Anneye bak.
Sadece bana bak dik dur tamam mı? Aferin kızıma.
Bir sürü saç gitti benden.
Hı?
Dedim bir sürü saç gitti benden.
He, olabilir anneciğim uzar bir şey olmaz.
Yani kuaföre gideceğim.
Çok güzel oldu ama. Aynen biraz açıldı valla çok yakıştı yüzüne. Sana küt de yakışır da saçın çoksa ama böyle daha güzel oldu.
Amine'ye daha çok yakışır.
Amin.